Ich gucke tot an.
Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Biz uyandık. Saat şu an sekiz.
Tot.
Sabah rutinimizi çekmek istedim sizler için. Biz uyanınca eşim çoğunluk uyuduğu için ben çocuklarla ilgileniyorum. Daha sonra hep beraber kahvaltı yapıyoruz. Ama önce biraz oyun oynuyoruz. Etkinlik yapmaya çalışıyoruz. Boya boyuyoruz yani. Kahvaltı yapana kadar. Daha sonra dediğim gibi hep birlikte kahvaltı yapıyoruz. Ben şimdi hatta kahvemi yaptım bile. Sen de sıra Neşe. Kahvemi içiyorum. Kahvesiz çünkü duramıyorum. <laughs> O zaman tekrar
Ich muss da stehen bleiben und ich hab so gewürfelt.
yo, buraya kadar yürüyebilirsin şimdi.
Also.
Evet arkadaşlar, ben o zaman size birazdan kahvaltı hazırlıklarına başlayınca tekrar kamerayı elime alırım. Evet arkadaşlar, ben kahvaltı hazırlığı için mutfağa girdim. Ekmeğimiz fazla kalmadığı için krep yapmak istiyorum. Yumurtasız. Siz yumurtalı da yapabilirsiniz. Şöyle önce kuru malzemeleri karıştırıyorum yavaş yavaş. <clears throat> üç ölçek un koyuyorum. Şöyle bir ölçekle yaklaşık bir yarım su bardağı kadar alıyordur. Bir buçuk su bardağı koymuş oldum o zaman. İçine birazcık vanilya ekliyorum. Siz vanilya şekeri de ekleyebilirsiniz. Şekerli vanilin. Benim için de, benim evde olmadığı için şöyle vanilyayı koyuyorum içine. Bir ölçek tuz. Hatta bir ölçekten de daha az koyayım. Bir ölçek şeker koyuyorum. Şöyle yavaş yavaş sütümü ilave ediyorum. Yarısını. Bu da bir su bardağına denk. Ve yarım su bardağı da maden suyu ekliyorum. Ve bunu hepsini güzelce bir karıştırıyorum. Evet. Şöyle koyu bir yok koyu değil, sıvı bir kıvamda olması lazım. Şöyle göstereyim tekrar kepçeyle. Şöyle. Bunu biraz bekleteyim. Diğer kahvaltılıklarımı hazırlayayım. Daha sonra hep birlikte tavada bunları pişirelim.
Evet arkadaşlar, biz kahvaltımızı yaptık. Kahvaltıdan sonra çekim yapamadım çünkü camiye veliler toplantısına katıldık. Eve geldik şimdi, saat iki oldu. Acıktık. Şimdi de dereotlu poğaça yapmak istiyorum. Bunun için gereken malzemeler: bir yumurta, bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı sıvı yağ. Şöyle onu da bardağıma alayım. üç, üç buçuk su bardağı un, yarım yemek kaşığı tuz, bir paket kabartma tozu ve yarım demet de dereotu ekleyeceğim. Şöyle hepsini kabıma alayım. Şöyle. Şuraya da yoğurt dökülmüş. Şimdi bunu bir karıştırayım. Tuzumu ilave edip dereotumu da ekliyorum. Buzluktan dereotu kullanıyorum ben. Şöyle birazdan çözülecektir. Böyle önce bir karıştırayım. Şöyle. Aa, dereotu içine girdi. Tamam. Şöyle unumu ekliyorum arkadaşlar içine. Bir su bardağı kadar. Kabartma tozunu ekliyorum. Tuzumu eklemiştim zaten. Biraz daha üstüne un ekleyeyim. Ve buzluğumda şey vardı benim. Beyaz peynir vardı. İçine koymak istiyorum hamurun. Daha sonra sadece top haline getirip pişirmek istiyorum. Şöyle bir çözülsün.
Şöyle peynirimi biraz ufalayayım. Hamurumun içine ekleyip dediğim gibi içine ayrıyetten koymayacağım. Direkt hamurun içine hepsini dökmek istiyorum. Yaklaşık bir yüz elli gram kadar. Bazılarını görürüm, kuzugilerde herhalde. Emine abla mahlep koyuyor ama ben burada mahlep bulamadım. Lor peyniri kullanıyor hatta dolgusu için. Onu da maalesef burada bulamadım. Şimdi ben dediğim gibi zaten elimdeki malzemelerle yapıyorum bunu. Şöyle biraz peynirimi içine koyayım. Heh. Bismillah. Ama daha un alacak. Evet. Üzeri içinde ayrıyetten bir yumurta sarısı gerekiyor arkadaşlar. Onu şöyle hatta şuraya hazırladım. Şöyle ele yapışmayacak bir kıvama gelince rulo halinde tepsimize dizebiliriz. Şöyle. Güzel oldu. Hı. Şöyle. Cevizden biraz büyük toplar halinde tepsimize dizebiliriz.
Açmıyor ne olacak? Aşağı hayatta. Alın kapıyı.
Bana da yapar mısın?
Kamera açık ha. <laughs>
Vay vay vay. Açıktı.
Evet açık.
Ses de mi açık?
Evet, sesini açık. Hepsi kayıt altında. Şöyle yumurta sarısına ekleyelim. Susam ister misin üstünde? Susam veya çökelek, ne çökelek değil. Çörek otu.
Susam doch.
Ya?
Ja. Hätte ich gerne.
Susam şey değil.
Sesam.
Çörek otu değil.
Ja.
Tamam. Şöyle. Fırınımız ısındı. Yumurta sarısı. Ana ben buna süt ekleyecektim, onu da unuttum. Birazdan koyarım artık. İkinci posta.
Wirklich dieser Cappuccino gestern für ein Euro fünfzig aus diesem DeLonghi.
Hı.
Ich gucke bei der Automat. Kostet halt tausend Euro. Aber aşkım, ganz ehrlich.
Ben ama makine değil ki marifet. Kahve, kahve iyi olması lazım. Ben öyle biliyorum.
Değil mi?
Belki uyduruyorum ama uydurmuyorum ama herhalde. Heh, geliyor bizimkiler. Aa, lavaboya gittim <laughs> diyor mu ne diyor? Bitince diyor anne çağır diyor.
Takamadım.
İlk tepsimizi yüz seksen derecede on beş yirmi dakika pişireceğiz inşallah.
Ich komme. Ein, warte, ich komme jetzt.
Bunları küçük küçük yapayım çocuklar için.
Geliyorum.
Bunlar ceviz büyüklüğünde. Şöyle. Herhalde sekiz tane çıkacak. Yok, yedi tane. Bakalım bir.
sekiz tane çıkardık. Mini mini yaptık. <laughs> Çocukların hoşuna gidecektir. Şöyle. Bunların üstüne susam eklemeyeceğim ama sadece yumurta sarısı. Yumurtanın beyazını da saklama kabına aldım. Onu da yarın kahvaltıda yumurta pişirince eklerim tavaya. Buzluğa atan da oluyormuş. Onu hiç denemedim. Yumurta be-, yumurtanın beyazını, akını denemedim. Ama onu da yapabilirsiniz. İkinci tepsimiz de bitti arkadaşlar. Bunları da dediğim gibi birazdan ilk tepsim pişsin, fırına süreceğim. Evet, poğaçalarımız pişti. Şöyle. Şahin kaç tane yiyeceksin? Üç.
üç, beş, altı, yedi,
Şöyle. Buyurun.
Hmm, sen yemiyor musun?
Ich habe gerade so genascht. Hiç şeyim yok. Ama bir tanesini bölüp gösterir misin kameraya? İçine. Oo, duman üstünde. Aa. Oo, çok güzel görünüyor.
Hı, lecker.
Güzel mi tadı? Ya? Türkçe konuşur musun?
Çok güzel tadı. Çok hoşuma gitti.
Evet.
Tuzu da iyi.
İyi mi? Çünkü beyaz peynir ekledim, biraz fazla tuz gibi geldi gözüme ilk başta ama.
Hı. Ya, dozunu iyi yaptım çünkü beyaz, beyaz peynir de güzel tat verdi.
<laughs> Afiyet olsun. Çok koymadım. Hı hı.
Tam istediğim gibi oldu.
<laughs> Evet, bitmedi bakalım. Şahin Bey, üç tane daha almışsınız gördüğüm kadarıyla.
Gördüğün kadarıyla aynı küçüklerinden ama aldım. Büyüklerinden almadım.
Evet, çok küçük. Şöyle elimi koyayım yanına. Doğru, küçükmüş.
Küçük abi, küçük. Bismillahirrahmanirrahim.
Aa, çok güzel ki <laughs> çok güzel kestin derken.
İnşallah gitti.
Domates ister misin?
İstiyor musun? Tadına bakmak ister misin?
Nein.
Denemek ister misin?
Tabii dene.
Nein.
Küflü peynir ha, güzel tadı.
Und guck mal.
Ne yaptın sen?
Ich weiß nicht, seine Gitarre aus.
Bilmiyor musun? Evet. <clears throat> Eşlerinizi mutlu etmek istiyorsunuz. <laughs> Bizim evin halleri ya. Ha? Herkes bir farklı bir şeyden <laughs> niye üç tane fincan duruyor?
Kahve var mı? Tabii.
Doğru.
Tut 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 tut.
Nicht der zerstören.
Evet, biz poğaçalarımızı yedik. Şimdi odamıza indik. Lego oynuyoruz. Oğlum da bana şöyle çok tatlı mı tatlı bir otobüs yaptı. Hmm, çiçeklerle donattı üstünü. Diğeri de burada oturuyor.
Und mal.
Boya boyuyor. Ne boyuyorsun? Mario'nun arabasını boyuyorsun. Göster bakalım.
Kannst du ein Foto machen?
Oo, çok güzel. Diğerlerini de buraya astık arkadaşlar. Burası bizim galerimiz. Şöyle hepsini çocuklar kendisi boyadı. Çok güzel boyuyorlar gerçekten. Çok um, yani şeylerden de çıkmıyorlar yani gördüğünüz üzere çizgilerden. Evet.
Alles aber dein neues
Efendim. Benim mi o şimdi? Nerede? Burada. Bakın. Bu benimmiş.
Ein Lenkrad.
Teşekkür ederim. Ben bu video, bu videoyu burada bitirmek istedim arkadaşlar. Sonlandırmak istedim. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Dereotlu poğaçaları gönülden, gerçekten gönülden denemenizi diliyorum. Çok çok güzel oldu. İnşallah e, güzel günleriniz olur. Dediğim gibi daha güzel videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.